Beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Alui çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Değerli bir fırsat. Güzel yakaladı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Mane. Alui başarabilecek mi? Mertens. Ve şut geliyor. Şut şansı. Büyük farkla dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Osimhen. Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Mertens. Ve top ortada. Osimhen. Ve şut! Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Sert bir müdahale oldu. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Barış Alper Yılmaz ilerliyor. Korner fırsatı. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Yakın mesafeden kafa. Müdahale geldi. Mükemmel savunma.
Kaan Ayhan. Tehlikeli anlar. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Mertens. Mertens! Gol! Galatasaray'ın golü!
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Semih Güler. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
There will be 1 minute added time.
Etrafında kimse yok. Ve yardımcı hakem offside diyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Osimhen! Olağanüstü bir gol! Değerli, çok değerli bir gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Ambetov daha ileriye gönderdi. Kaan Ayhan güzel bir pas. Şut çekiyor. Başarısız bir deneme.
Yani en azından kaleyi bulabilirdi. Onu da başaramadı. Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Gol şansı. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
The attendance for this match was 71,649.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Osimhen sol kanada oynadı. Sağ kanada oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Şahane bir müdahale. Kullanacakları ikinci korner bu. Osimhen! Neredeyse 4 oluyordu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Mertens kısa oynuyor. Semih Güler şutu gönderdi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Sert bir çekişme. Harika oyun. Osimhen! Kaleciyi endişelendirmiyor.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Yani bu da bir seçenek. Barış Alper Yılmaz. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Ayımbetov. Aloui. Enfes oynadı. Bitirebilir mi? Sık sık görülmeyecek bir durum, değil mi?
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution in progress.
Takımın ilk değişikliği.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Barış Alper Yılmaz içeri sürmeyi deneyebilir. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Şimdi kontratak zamanı. Barış Alper Yılmaz mücadeleden galip ayrılıyor. Hemen müdahale etti.
Ve müdahale geldi.
4 added minutes has been indicated.
Ve ileri oynadı. Aliui. Torreira şu ana kadar bir gol pası verdi. Buraya kadar maç bitti. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.